Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgınlık yapacağız. Epic Mini Games. Gördüğünüz gibi yukarıda da harita var. Bir şeyler var. Fıt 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 var arkadaşlar. Bu arada da yine çılgınlık yapacağız. 5 saniye sonra başlıyor. Arkadaşlar başlıyor. O yüzden çılgınım. Ben neredeyim? He bak buradayım, zıplıyorum. <laughs> Aa, yürüyebiliyorum. Bunu ne yapacağız? Evet, gördüm kendimi. Ne yapacağım? Zıplayacağım mı? Annem! Annem! Ne oldu? Ne yapacağım? Öldüm ya. Yemin ediyorum öldüm. Ayıp ya. Kardeşleri, o haritayı bilen bana var mı? Savaşçı. Adam direkt ölmüş. Savaşçı mı denir ya? Adam senin Çanakkale Savaşı'na bile gitmemiş. Dedeciğime bir sorayım, dedeciğime. Dedeciğime. Dedeciğim, bir şey soracağım sana. Ne diyeceksin oğlum, ne diyeceksin, şu kirpiyi temizliyorum. Dedeciğim, hepinize merhaba arkadaşlar da. Hepinize petapa apataslar. Dedeciğim sen nine misin, nine misin yoksa dede misin? Dedeyim oğlum. Tekrar desene. Hepinize tefa tafa tafa altataslar. Bu dede olmadı. Diğer dedeye sormalıyım. Bu da dede değil ki. Dedeciğim sen de bana hepinize merhaba arkadaşlar desin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dede de yakında ölür ya. Dedeciğim sen yakında ölürsün. He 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 ölürüm. Bu da nasıl bir adamsa buna soralım. Adam kardan adam oldu lan. Adam kendi kardan adam yaptı. Sen de hepinize merhaba arkadaşlar der misin? Uzaylığa yemin ediyorum bu ya. Yine başka bir çılgınlık için yukarıdaki şeye bakın. Yani şeye bakın işte. Yakında diğer amcaları sok. Arkadaşlar neden beni gösteriyorsunuz yoksa beni mi öldüreceksiniz? Ne yapacağız burada? Durup sen sıcak buharı. Durup sen ayıp yap. Durup sen ne yaptın? Kardeşim bari bir işaret verseydin. İşaretten toplardık ya. Kardeşim siz de buna savaşçı. Buna da cesur. Adamın neyi cesur baksana. Adam tipi vermiş ama hep ölüyor. Buna da savaşçı. Ne yazmış? Bir şeyler yapmış, bir şeyler yapmış. Buna savaşçı diyorsunuz. Ayıp ya. Asıl bana mini oyuncu vermelisiniz. Çünkü hep ölüyorum. <laughs> Kardeşim şimdi bir bakalım. Kendimi atmak istiyorum. Uzaya gitmek istiyorum. Ben bıktım. Hazır mısınız? Kendimi uzaya atacağım. <laughs> Arkadaşlar kendimi atamasam da yukarıdaki gladyatör alanına savaşacağız. Evet savaşacağız arkadaşlar. Bakalım hazır mısınız? Gladyatörüz lan biz. Biz Romalı değiliz. Türk askeriyiz. Hepimiz yapabiliriz. Ya kardeşim bana inşallah gelmez. Kardeşler bana girmeyin, ben burada çay içeriyorum. Adama bak bak bana geliyor, ayıp lan. Oğlum savaşmayın. Biz hepimiz bir arkadaşın. Ne diyeyim, ne yapıyorsun ya? Anam gel lan hepinizin canını. Anam anam bu bana geliyor mavi. Lan sen küçücük canına bana mı savaşmaya davranıyorsun lan? Gel lan buraya. Anam anam. Ay ablacığım çok özür dilerim. Lan bir kız benden bile iyi oynuyor ya. Ayıp ya. Ya neyse. Kendimi uzaya atmak istiyorum. Ha hiç kimse benimle konuşmasın. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden. Ay, şu şarkıyı kapatın ya. Oysa istemeden yok Pepe'ymiş yok bebeğiymiş. Anlamadım. Kardeşim ben kendimi atacağım. Son bir duamı okuyayım bari ya. Ayıp ya. Amcanızın arkasından bir atamadınız ya duayı. Dua edin lan. Süreniz bitti yazıyor. Süremiz mi bitti? Vallahi bizim süremiz bitti zaten. Yakında ölürüz. Bir mini oyun. Kardeşim ben kendimi atmadan ben ilerlemez. Bak anam ben şuradan çıkacağım. Çıkamıyorum da. Kardeşim çık. Ay, ya buradan da çıkılmıyor. Yeni mini oyun seçildi. Acaba bu mini oyunda. Hocam benim silahım yok. Ben ne yapacağım? Bana da silah. Yok ablacığım ben yokum. Ben şurada tarayayım. Fıt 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 fıt. Fıt fıt fıt. Fıt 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 fıt. Yok yok. Kardeşim var bir kill yapayım ya. Fıt fıt fıt. Fıt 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 fıt. Fıt fıt. Fıt fıt. Fıt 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 fıt. Kardeşim ne haber şimdi sana öyle bu ne oldu lan geç şunu fıt fıt fıt. Ablacığım ölmüyor. Aha öldürdüm. Bir double kill. Double kill değil de kill. Koş koş koş. Neredesiniz? Aha adam öldü. Ayıp lan, neden öldürüyorsun onu? Ayıp değil mi? O daha küçücüktü. Aha bu da. İkimiz birbirlerimizi öldürdük ama 3 kill. İyi midir? İyidir. 28 saniye içinde lazer tabancası verilecek. Zaten verildi bize vallahi kardeşim. Hocam bunun kalkanı var, hile yapıyor. Adam topluyor. Fıt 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 fıt. Ben şurada siperden sipere koştum. Fıt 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 fıt.
Lan. Silah gitti lan. Oha bak bana cesur verecekler. Hı? Kardeşim o cesuru ben satın alabilir miyim? Alamazsın. Tipe bak, sesi bile yok. Adamın sesi kız gibi ya. Ayıp ya. Ben burada yokum, ben yokum. Füze kontrolü ne demek ya? Ayıp ya. Füze kontrolü. Evet arkadaşlar, yukarıdan haritayı görebilir ve bakabilirsiniz. Füze kontrolü ne yapacağız? Füze... İnşallah ben füze kontrolünü ben yaparım. Ben mi yapacağım yoksa diğerleri mi? Oyun 7 saniye içinde başlayacak. Ne yapacak? Nasıl başlayacak? Nereden bileyim ben sallayayım. Anam. Lan. Bu füze kontrolü yoksa ölüm kontrolü mü? Anlamadım gitti. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Kardeşim o cesuru bana ver. Lan elim sıkıştı. Çıkmıyor. Çıktı. Adam da kendini zengin sanıyor. Cesur. Hocam bunun nesi cesur ya? Satın almış cesurluğunu. Bak tipe bak, kendini havalı sanıyor. Kardeşim bakın. Kıyaslayalım. Fıtı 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 fıtı. Adam kazandı cidden ya. Neyse. Amcacığım sen daha da iyiymişsin. Tamam, sözünü almayalım. İyisin işte, bu kadar yeter. Kendimi uzaya atacağım. Uzaya atmayacağım da. Havaya atacağım. Ölmek istiyorum. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Real Purbrok biraz beklesene kardeşim. Sen tamam iyi oynuyorsun artık, anladık da ben artık kendime atmak istiyorum. Kardeşim ben neden çıkamıyorum? Kendim atacağım. Atmadan çıkamam ben. Yok. Evet hazırız. Poi. Oğlum kemiklerim kırıldı yemin ediyorum ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Şimdi biz öleceğiz. Ne yapacaksın kardeşim, bize sorar mısın? Aha bak biliyorum şeyler atacak. O atacağı şey kırmızı olacak bak. Bunu kazanırım bak ben bunda anam anam kaç kaç orası ölür artık. Esare du esare duale. Artık dualarını aha bak buraya atacak. Annem annem benim suçum yok kardeşim, atma. Neden atıyorsun? Ey, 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 ey. Topukla. Oğlum hepsi geliyor ki kolum yok benim, kolum kalmadı. Ablacığım bir sakin sakin atar mısın? Seninle anlaşabiliriz. Ben sana 2000 dolar senden bu bombaları atma.
Allah'ım ya. Arkadaşlar ölmeden önce bir cenaze namazı okuyalım. Anam. Kaç. Ya yok deve ya. Yok deve. Ben burada da... Oğlum bari bir cenaze namazımı okusaydın. Kardeşim öldüm zaten. Neden hayda kafama bomba atıyorsun? Sorabilir miyim? Adam daha da ölmemi istiyor. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Kirpi tertemiz olmuş kardeşim. Bu kirpilik yapmıyor zaten. Kardeşim ben bundan çıkabilirim. Bu da kirpi temizlemiyor. Hangisi kirpi? Kirpi tertemiz olmuş kardeşim. Kirpi tertemiz olmuş kardeşim. Başka nesini yapıyor? Ama adam bir de şey dikenli olmuyor ya. Kale tırmanışı. Şimdi burada duamızı okuyalım. İlk önce bir es-sala, diğerinde dua es-sala. Amcacığım sen de ne yazıyor lan şurada? Uzaylı. Uzaydan mı geldin? Evet ben Terminatörüm. Anam babam Hoppa. Hazırım ben, hazırım. Rocky'yim ben kardeşim. Hazırım. Hazırım da. Yok. Yok. Annem. Yok. Annem. Bekle kardeşim. Olmayacağım burada. Yok. Bekle beni. Pikachu. Geliyorum. Gelemiyorum. Yok. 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 Annem. Düşeceğim. Uy. Annem Spiderman miyiz oğlum biz? Anacığım neden beni bu okula attın anam? En aşağıya kadar düştüm. Ayıp ya. Bu oyunun kurucusu kimse. Anam. Kardeşim ben devre dışıyım, yokum, benim kafama taşlar düşüyor, ayıp ya. Anam şuraya, evet şuradan da şuraya, evet şuradan da şuraya, şuradan da buraya. Kafa ver, kafamı ben terk ediyorum. Anam. Oha, çimen içine gömüldük. Evet şuraya cenaze namazımı gömebilir misiniz? Cenaze namazımı gömleyin. Şuraya şuraya çık, yok. Ayıp hepinize be. Abinize yol vermiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada video bitti. Videoya like atmayı ve videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Eğer video beğendiyseniz bunu da yapın arkadaşlar. Bu da 2 dakika sürmez. Bunu da yaptıktan sonra çok iyi olur. Top sürmece bunda da direkt ölürüz. Haydi bismillah yaparız diyoruz. Ve eniştemiz için durdun. Aslında kaybettik. Oy oy daha başlamadı topum, sakin ol canım benim. Kardeşim ya, Terminator olsa. Anam. Annem. Asla videoya like atın ve bu kadar. Hoşçakalın. Sefalar getirin. Armut getirin.